Gençler, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah 2 gün sonra hafta sonu üniversite sınavımız olacak. Sizlerle kısmen de olsa muhabbet etme fırsatı bulduk. İnşallah daha da muhabbetimize devam edeceğiz. Şunu gördüm, İçiniz kıpır kıpır, gözlerinizde müthiş bir enerji var, ışık var. Bu enerji, gözlerinizden saçmış olduğunuz bu ışık ziyadesiyle bizleri mutlu etti. Tabii kitap odaklarımıza, gençlik merkezlerimizde siz gençlerimize, Z kuşağı dediği kuşak işte sizlersiniz. İşte bu kuşağa uzun yıllardır elhamdülillah hizmet ediyoruz. Gerek kitap odaklarımıza, gerek gençlik merkezlerimizde. Geçen yıl kitap odaklarımızda eğitim verdiğimiz kardeşlerimizin 36'sı elhamdülillah üniversiteyi kazandı. İnşallah bu yıl bu sayıyı da daha fazla artıracağız. Ama maalesef bu dönem biraz sıkıntı dönem oldu. Hem sizler için, hem bizler için, hem Türkiye için, hem dünya için. Maalesef pandemiyle mücadele ettik. Pandemiden dolayı kitap odaklarımızı, gençlik merkezlerimizi belli devrelerde kapatma durumunda kaldık. Ama inşallah sizlere vermiş olduğumuz ek derslerle, hizmetlerle, buradan tabii ki başta Hüseyin Aslıhan Başkan Yardımcımızı, İsmail Kaya Müdürümüzü ve çok değerli hocalarımızı da Şükranla anıyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Bizim talimatlarımız üzerine gençlerimizin üzerine gerçekten ciddi manada durdular. Eğitim noktasında sizlere destek sağladılar. Ben tekrar kendilerine şükranlarımı iletiyorum. Cenab-ı Mevlam 2 gün sonra gireceğiniz sınavlarda sizlere yardımcı olur, zihin açıklığı verir.
Öncelikle Eyyübiye Belediyesi ve Mehmet Kuş'a teşekkürlerimi sunarım. Böyle bir hizmetten dolayı bize yani hizmette bulundular. Allah onlardan razı olsun. Sınava hazırlandık. İnşallah emeğimiz boşuna gitmez. İnşallah emeğimizin karşılığını veririz. Eyyübiye Belediyesi'nin hakkını veririz.
Biz öncelikle belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz bize böyle bir fırsat sunduğu için. Ona rica ve minnetlerimizi sunuyoruz ve biz gerçekten buradan çok memnunuz. Eğitim olsun, saygı olsun, sevgi olsun bize yeterince gösterdiklerini düşünüyoruz. Hani çok teşekkür ediyoruz ve bizden sonraki nesillerin de bu tarz yerlere gelmesini istiyoruz. Gelsinler yani.
Bu sene çok çalıştık. Geçen sene başaramamış olabiliriz ama bu sene kesin başaracağız. Mehmet Kuş ve onun kütüphaneleri ve o kitap odaları sayesinde. Yine çok fazla gence yine yardım edecek. O yüzden çok teşekkür ediyorum ben.
Yani bayağı bir emekleri oldu bize karşı, bayağı yardımcı oldular. Gerektiğinde çalışamıyorduk, bayağı bir ortam hazırladılar. Yani bu sene bize yardımcı oldular. Pandemide o kadar çok zorluk çektik ki çalışmamız için ellerinden fazlasını geleni yaptılar. Motivasyon vermek için bayağı çaba harcadılar. Yani teşekkür ederim belediye başkanımıza. İyi ki varlar yani.
Eyyübiye Belediyesi'ne öncelikle teşekkürlerimizi sunuyoruz bize vermiş olduğu destekten dolayı. Bu yıl pandemiden dolayı hani evde hiçbir şekilde hazırlık yapamıyorduk. Yani şu an bize vermiş oldukları şu destek sayesinde güzel bir şekilde eğitimimizi gördük. Yani sınavımıza hazırlandık. Hayırlısıyla bu hafta sınavımıza giriyoruz. Teşekkürlerimizi tekrardan sunuyoruz.
Karşıdan görünürsün.